Herkese merhaba arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir yazılı hazırlıkla daha karşınızdayız. Çok kısa, güzel bir hazırlık olacak. Umarım sizler için faydalı ve güzel bir çalışma olur. Hadi bakalım çalışmamıza başlayalım. Hangi arkadaş etkin bir bisiklet sürücüsüdür? Nedenleriyle yazınız diyor. Hangi arkadaşın etkin bir bisiklet sürücüsü olduğunu bize soruyor. Nedenlerini de istiyor ve tam yirmi puan değerinde. Şimdi Kerem ve Çağan'dan bahsediyor. Kerem ve Çağan bisiklet kullanmayı seven iki kanki, iki arkadaş ve Kerem bisiklet kullanmayı çok iyi bildiği için kask takmak istemiyor. İstememektedir diyor. Ne kadar yanlış ya. Ne kadar iyi kullanırsan kullan. Ne kadar mesela şöyle düşün, çok iyi otomobil sürücüleri var. Ne yapıyorlar? Emniyet kemerlerini takıyorlar. Sen de ne yapacaksın? Güvenlik önlemlerini alacaksın. Çağan ise kask takmadan bisiklet kullanmamaktadır. Bak ve ve bisiklet yolunu kullanmaya da özen göstermektedir. Öyle her yolda da bunu kullanmıyor. E o zaman sevgili arkadaşlar burada etkin sürücü olan kişi tabii ki de kim? Çağan. Çünkü kask takmadan bisiklet kullanmıyor ve gerekli önlemleri alıyor. Hem kendisi için hem de çevresi için güvenli bir sürüş sağlıyor. Bu yüzden Çağan nedir sevgili arkadaşlar? Tabii ki de e, gerekli önlemleri alan etkin bir bisiklet sürücüsüdür. Şimdi devam edelim diğer sorumuzla bu güzel çalışmamıza. Hadi bakalım diğer sorumuz da geldi. Evet. İnsan hakları eylemcileri, şikayetçiler ve sivil toplum kuruluşları hangi durumu eleştirmektedir? yirmi puan değerinde güzel bir soru. İngiltere'de monarşi karşıtlarının gözaltına alınması ülkede tartışmalara yol açtı. Kraliçe ikinci Elizabeth'i anma törenlerinde, etkinliklerinde protesto gösterisi düzenleyen bir dizi monarşi karşıtı gözaltına alındı. Gözaltına alınma sosyal medyada tartışmalara yol açtı ve sevgili arkadaşlar bakın e, tartışmalara yol açmış ve bu durum insan hakları eylemcileri, e, siyasetçiler ve sivil toplum kuruluşları tarafından ne yapılmış? Eleştirilmiş. Şimdi burada eleştirilen şey nedir? Düşünce ve kanaat hürriyetinin e, engellenmesi. Biz düşüncelerimizi, fikirlerimizi istediğimiz ortamda, istediğimiz şekilde ifade edebiliriz. Burada e, barışçıl bir şekilde bir gösteri var ve düşünce ve kanaat hürriyetinin engellenmesi söz konusu. Bunu söyleyenler tabii ki de yirmi puanı alacaklar sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim yine güzel bir soruyla çalışmamıza. Şimdi bir dilekçe yazmasını isteyecek bizden. Ee, bunu birazdan yazacağım ben size. Bu e, sorunun çözülmesi için belediyeye dilekçe yazınız diyor. Yine yirmi puanlık bir soru. Yürüme engelli e, olan Büşra okula giderken evinin sokağındaki kaldırımları kullanmak zorundadır. Ancak kaldırımlardaki engelli rampası kullanıma uygun yapılmamıştır. Büşra birinden yardım almadan rampaya çıkamamaktadır. E peki bu sorunu çözmek için belediyeye nasıl bir dilekçe yazmamız lazım? Sevgili arkadaşlar bir kere En tepeye hangi belediye başkanlığınaysa örneğin işte Küçükçekmece Belediye Başkanlığı'na İstanbul veya Beşiktaş Belediye Başkanlığı'na İstanbul. Daha sonra ilçeniz mahallelerinden hangi mahalledeysek işte o mahalleyi, mahallenin adını yazıyoruz. İlçeniz mahallelerinden işte şu mahallede ikamet eden bir mahalle sakiniyim. E, mahallemizdeki kaldırımlarda engelli rampası bulunmadığı için sorunlar yaşanmaktadır. E, kaldırımlara bu rampaların yapılmasını ve gerekli tedbirlerin alınmasını istiyorum şeklinde böyle bir şey yazabilirsiniz. Ve bakın tarih, e, imza ve isim soyisim çok önemli ve gereğini yapılmasını arz ederim yazısı da burada çok önemli. Bakın gereğini yap çünkü neden gereğini yapılmasını arz ederim? Çünkü e, üst bir kuruma bir yazı yazıyorsak gereğini yapılmasının arz edilmesini şeklinde yazmamız lazım. Adres, e-posta, telefon bilgileri de yine lazım. Bunları veren e, kesinlikle tam puan alır bu sınavda. Devam ediyoruz. Bir diğer sorumuzla yine karşınızdayız. Şimdi e, Carver'ın tanımından yola çıkarak siz de çevrenizdeki uygulamalara bir örnek yazınız diyor. E, bin sekiz yüz doksan üçte lisans öğrencisi e, Washington Carver tarafından yayınlanan bir makalede doğada hiçbir atık materyalin olmadığı atık hale gelmiş ürünlerin başka bir ürüne ham madde kaynağı olarak kullanılabileceği belirtilmiştir. Carver'ın atıkları kılık değiştir değiştirmiş bir başka kaynak olarak tanımlamıştır. Bakın Carver atıkları kılık değiştirmiş başka bir kaynak olarak bize ne yapmış? Ee, tanımlamış. E şimdi kılık değiştirmiş başka bir kaynak olarak biz buna ne, ne örnek verebiliriz? Mesela tenekelerin saksı olarak kullanımı, değil mi? Veya işte boş bidonların saksı olarak kullanımı, aile içindeki kardeşlerin, kuzenlerin, akrabaların birbirlerinin kıyafetlerini giymesi. Bunları tabii ki de biz ne yapabiliriz sevgili arkadaşlar? Güzel bir şekilde örnek verebiliriz. Bu da bizim için son derece önemliydi. Hadi bakalım devam edelim sıradaki sorumuzla. Zeynep Hanım karar vermek için kendisine hangi soruları yöneltmelidir? İki tanesini yazınız diyor. Hemen biz de yazacağız sevgili arkadaşlar ve son sorumuzla bu yirmi puanlık sorumuzla çalışmamızı bitireceğiz. Zeynep Hanım iş yerinde kullanmak için daha rahat bir spor ayakkabı almak istemektedir. Aslında kullandığı bir spor ayakkabısı da vardır fakat ayakkabısı yıprandığı için ayağını rahatsız etmektedir. Almak istediği spor ayakkabının sağlam, rahat ve kaliteli olmasını istiyor. Ancak beğendiği ayakkabı oldukça pahalı. Bu nedenle spor ayakkabı almakta kararsız. E şimdi e, hangi soruları kendisine e, yöneltmeli sevgili arkadaşlar? Bir kere bu ayakkabıyı daha ucuza alabilir miyim? Bu ayakkabının benzeri elimde var mı? Veya işte bu ayakkabıyı alacağım, artık karar verdim. Bu spor ayakkabıyı almak benim bütçemi nasıl etkiler? Daha uygun fiyatlı, rahat ve kaliteli başka bir ayakkabı e, alternatif bulabilir miyim? Daha böyle bunun gibi pek çok soru kendisine sorabilir sevgili arkadaşlar. Evet, bu çalışmamız böyle küçüktü. E, sınavlarda buna benzer sorular çok gelir karşınıza. Arada sorduğum sorulara da cevap vermeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.